Brıçet ve Brıçetler, sizi bu akşam Bulgaristan'da seçim kampanyasının son konserine getirdim. Hak Özgürlükler Hareketi'nin kampanya kapanışı Medi Preslava, Kedi Cedi. Tabii ben bu şarkıcılar hiçbirisini tanımıyorum ama bu gördüğünüz gençler çok iyi biliyorlar. O yüzden de bu konsere gelmişler bu akşam. Dediğim gibi bu seçim kampanyasının kapanış konseri, az sonra sahneye bu saydığım şarkıcılar çıkacak. Ardından da e, siyasetçiler, tabii Hak Özgürlükler Hareketi'ndeki siyasetçiler bir konuşma yapacak. Ben de sizlere burayı göstereyim dedim. Kendinize çok iyi bakın.